Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Rus tatlısı olan çilekli kremalı nefis mi nefis tart tarifi veriyorum. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. 2 su bardağı un, 100 gram tereyağı, 2 yemek kaşığı yoğurt, krema sosu için 2 yumurta, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 paket şeker vanilin, 200 gram krema, 1 yemek kaşığı şeker, 300 gram çilek, 2 yemek kaşığı pudra şekerim var. Önce unumu kabıma eliyorum. Unumu eledikten sonra oda sıcaklığında erimiş 100 gram tereyağımı ekledim. Unum ve tereyağımı yoğuruyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Yoğurdumla da yoğurduktan sonra bir tezgaha alıyorum hamurumu. Orada iyice yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz kıvamda olacak. Şimdi yumurtalarımı aldım kabıma. Krema sosunu hazırlıyorum. Şekerli vanilyamı koydum. Birlikte çırpıyorum. Pudra şekerimi ekledim. İyice çırpıyorum beraber. 200 gram kremamı da ekliyorum. 1 yemek kaşığı şekerimi de ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi iyice çırptım. Çileğimi alıyorum kabıma. Kestim, doğradım. 2 yemek kaşığı pudra şekeri üzerine döktüm. İyice karıştırıyorum. Çileğim karıştı. Şimdi hamurumu aldım tezgahıma. Açtım. Bakın gördüğünüz gibi. Önce elimle açtım, sonra merdaneyle. 1 santim olacak şekilde inceltiyorsunuz. 24 santimlik bir kalıbım var. Açtığım hamurumu kalıbın içerisine yerleştiriyorum. Fazla gelen yanlarını keseceksiniz.
Bıçak yardımıyla veya başka bir kesici aletiniz varsa onlarla düzgün bir şekilde kesebilirsiniz. İyice düzelteceksiniz yanlarını. Harika bir tatlı oluyor. Şimdi hazır. Çileklerimi döküyorum. Çileklerim pudra şekerinde yarım saat kadar dinlendi. İyice düzeltiyorum. Üzerine yapmış olduğum kremayı ekliyorum. Çileklerin üzerini kaplayacak şekilde kremanızı dökün. Şöyle sallayın. İyice krema çileklerin arasına girsin. Bakın çok güzel oldu. Şeklini de şöyle gösteriyorum size. 200 derecelik fırında 25-30 dakika pişirdim. Şimdi kalıbımdan çıkardım. Çok güzel pişti. Servise aldım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.